Selam arkadaşlar, Çınar Akademi olarak yeni bir dersle, yeni bir video ile yine karşınızdayız. Bu dersimiz bir derse yönelik olmayacak, biraz daha rehberlik dersi gibi olacak. Neden öyle? iki bin yirmi L G S biliyorsunuz konular daraltıldı. Sadece birinci dönemle ilgili sorular çıkacak. Bundan kapsam olarak bahsedildi ama kesin çıkacak konular neler? Bunlar da yayınlandı. Malumunuzdur. Olmayanlar da şimdi öğrenmiş olsun. Neden bunların üstünde duruyoruz? Aslında bu her yerde var olabilir. Vardır da konuları açıp görebilirsiniz. Kendi defterlerinizden, kitaplarınızdan bile bunu öğrenebilirsiniz. Ancak burada önemli olan şey hiçbir şeyin için geç olmadığını size fark ettirmek. Hiçbir şey için geç değil arkadaşlar. Konular daraldı. Zaman ne kadar kısa da olsa bu konuları halletme imkanınız var ve bunu yapabilirsiniz. Neden böyle söylüyoruz? Konu daraldığı için arkadaşlar üzerine düşeceğiniz alan küçüldü. Küçüldüğü için de bunu tamamlama ihtimaliniz arttı. En kötü hiçbir şey yapamazsanız sözel konuların tamamını şu kalan iki aylık zaman diliminde, yaklaşık iki aylık zaman diliminde bitirme ihtimaliniz o kadar yüksek ki, yani bulunduğunuz yerden üç beş adım ileriye geçme ihtimaliniz var. Bunu size konuların azlığını göstererek de anlatmaya çalışacağız burada. Bahsedelim Türkçe. Türkçe ile ilgili hangi konular var? Fiilimsiler var. Teknik bir soru. Ancak cümlenin ögeleri dediğimiz zaman yine teknik bir soru olsa da bunların ikisi için söylüyorum. Yazım noktalama da aynı şekilde teknik bir soru. Yani dilbilgisi sorusu olarak düşündüğünüzde bunları direkt olarak da sorabilirler. Bunun yanında diğerlerinin içine de ekleyerek sorabilirler. Yani cümlenin ögeleriyle birleştirebilirler. Cümlenin ögelerinden bir tanesine fiilimsi koyarlar arkadaşlar. Der ki sana hangisinin nesnesinde sıfat fiil vardır gibi birleştirebilir. O yüzden çalışırken dikkat edeceğiniz husus bunların ayrımını iyi yapmanız. Yani bunlarla ilgili herhangi bir konu eksiğinizin olmaması. Bunun yanında ne yapacaksınız? Bu konularla ilgili mutlaka ama mutlaka soru çözeceksiniz. Ne kadar çok soru çözerseniz eksiğiniz o kadar azalacaktır. Konu sayısına baktığınız zaman çok alan geniş değil gibi gözüküyor. Ancak şöyle düşündüğünüzde işin içine sadece anlam bilgisinin bile girmesi alanı çok fazla genişletiyor. Yani anlam bilgisiyle okuduğunu anlamayla ilgili sorabilecekleri soru sayısı çok fazla. Dolayısıyla sakın ha sakın sizi yanıltmasın çok az konu var. O zaman çok az çalışmam yetecek. Ancak şöyle bir avantajınız var. Çalışacağınız alan dil bilgisi olarak daraldığı için anlam bilgisine yönelik fazla soru çözebilirsiniz. Bunun yanında metin türleri ve söz sanatları ile ilgili yapacağınız çalışmalarda şunu göz önünde bulundurun. Metin türlerinin ne olduğunu ayrımını iyi yapabildikten sonra her türlü soruya hazırlıklı hale gelebilirsiniz. Burada özellikle ayrıyeten bir şeye gerek yok. Ancak yine söylüyorum, üzerinde duracağınız en önemli konu anlam bilgisidir.
Altı çizili kelimeler verilebilir. Anlatılmak istenen nedir? Hangisi çıkarılabilir? Ve buna benzer birçok soruyu bu alanda görebilirsiniz. Diğerlerini de aslında anlamanızı sağlayacak anlamla alakalı eksiğinizi mutlaka halletmeniz lazım diyelim ve geçelim diğer derse. Matematikten ne çıkacak? Matematik konuları belirlendi. Çarpanlar ve katlar, üslü sayılar, kareköklü sayılar, veri analizi, basit olasılıklar, cebirsel ifadeler ve özdeşlik. Yine aynı şeyi söyleyelim Türkçe ile ilgili. Bunları ayrı ayrı düşünseniz de ne kadar az da gözükse de bunlar birbirinin içinde, yani birbirinden kopuk konular değiller. Dolayısıyla farz-ı misal üslü sayılarla ilgili bir şey yaptığınız zaman karekökü de bilmeniz lazım. İkisi iç içe birlikte gelebilir. Hepinizin malumu, bugüne kadar gördüğünüz sorularda, çözdüğünüz sorularda bunu ne yaptınız? Mutlaka biliyorsunuzdur. Buna dikkat edin. Ancak yine söyleyelim, fazla konu gözükmese de birbirinin içinde olasılık arttığı için birleştirilip sorulabilecek sayısı çok fazla. Bu bunun dezavantajı gibi gözükse de çalışacağınız konu sayısı az olduğu için arkadaşlar mutlaka ama mutlaka bitirmeyi deneyin. Yani yetiştiremem gibi bir düşünceye kapılmayın. Yetiştirecek vaktiniz hala var diyelim ve gelelim fen bilimlerine. Fen bilimlerinde konu sayısı az gözükse de arkadaşlar içerik olarak e, biraz daha geniş kapsamlı olabilir. Soru çeşidi de burada arttırılabilir. Hepinizin malumudur. Bunlar derslerde gördünüz zaten bugüne kadar. Ancak çalışacağınız alan dar olduğu için yine aynı şeyi söylüyorum. Konuları bitirme imkanınız var. Mevsimler ve iklim, D N A ve genetik, basınç, madde ve endüstri, bunlarla ilgili çıkacak sorular e, emin olun konu az olduğu için birbirinin içine girecek, birbiriyle alakalı sorular da olacak, kesişen sorular da olacak. Ama şu bir gerçek, şunu unutmayın. Çalışacağınız konu az olduğu için tamamlama ihtimaliniz hala ama hala mevcut. İnkılap tarihi en az görünen konu burada gözüküyor gibi olabilir ama yine aynı şeyi söylüyoruz. Yoruma dayalı sorular sorarlarsa eğer bu üç konuyla alakalı ki bugüne kadar yayımlanan örnek sorulara baktığınızda verilen bilgileri sizden yorumlamanız istenmiş. Dolayısıyla soru sayısı yine arttırılabilir. Burada Türkçe'ye bir dönüt yapalım. Sözel sorularla ilgili aslında genel bir, bir durum bu. Sayısala da bunu ne yapabilirsiniz? Yönlendirebilirsiniz ve sayısal içinde düşünebilirsiniz. Okuduğunuzu anlamanız ki soruların çoğu neredeyse sözel bölümünde paragraf sorusu mantığındadır. Verilen bilgileri sizden yorumlamanız istenmekte. Okuduğunuz soruyu anlamanız sizin soruyu çözmeniz için en önemli ama en önemli kural. Dolayısıyla Türkçeyi hallettiğiniz zaman aslında Diğer derslerle ilgili halledeceğiniz yüzde otuzluk, kırklık, hatta kimi kimi yerde yüzde yetmişlik kısmı, seksenlik kısmı halletmiş oluyorsunuz. Hepinizin malumu, örnek sorulara geri dönüp bir bakın ya da şöyle bir gözünüzü kapatıp düşünün. Soruların çoğunda sizden ne istenmiş? Yorum istenmiş. Dolayısıyla siz yorum yeteneğinizi güçlendirmelisiniz. Bunu hatırlatalım. Konu sayısı az ama yorumlanabilecek soru sorulabilir. Burada önemli olan sizin burayla alakalı, yani bu üç konuyla alakalı, konu başlığıyla alakalı eksiğinizin kalmaması. Ve buna hala vaktiniz var. Yine aynı şeyi söylüyoruz. Din kültürüne gelelim. Burada temel olarak iki başlık var. Zekat ve sadaka, din ve hayat. Bunun yanında din ve hayat dendiğinde daraltıyoruz. Din, birey ve toplum, dinin temel gayesi. Bunlar yine konu olarak az ancak yine aynı şeyi söylüyoruz. Yoruma dayalı soru sorduklarında siz ne yapacaksınız? Okuduğunuzu anlamak zorunda olacaksınız. Dolayısıyla yine aynı şeye döneceğiz. Türkçe, Türkçe, Türkçe okuduğunu anlamak çok önemli diyelim ve burada da konunun azlığının aslında tamamlanabilecek olduğunu tekrar etmeye gerek yok ama tekrar etmiş olduk yine de. Gelelim İngilizceye. İngilizce'de arkadaşlar dört tane başlığımız var. The Teen Life, In the Kitchen, On the Phone, The Internet. Bunlarla alakalı konular. Burada yapabileceğiniz en iyi iş aslında bu konulara dayalı kelime ezberlemek, kelimelere çalışmak ya da öyle söyleyelim. Ezber değil de bu kelimeler ve kavramlar üzerinde çalışmanız. Sonuçta şöyle bir durum var. Kelimenin anlamını biliyorsanız, ki konuşmayı bilen varlıklarız biz, dili kullanan varlıklarız. Hepiniz bir Türkçe dilini kullanıyorsunuz. Hepimiz kullanıyoruz. Bu kullandığımız Türkçeden yola çıkarak ne yapabiliriz? Aslında kelimenin anlamını biliyorsak ne anlatmak istediğini o İngilizce metinden anlayabiliriz. Aslında hayat İngilizce'de, Türkiye'de aynı arkadaşlar. Aynı hayatı yaşıyorsunuz. Kültürler farklı olabilir ama kesişen nokta çoktur. Dolayısıyla siz o kelimenin anlamını bildiğiniz zaman telefonda ne anlatmak istediğini, mutfakta ne anlatmak istediğini ya da ne anlattığını anlayabileceğinizden emin olabilirsiniz. Kelime ve kavram üzerinde çalışmayı unutmayalım bununla ilgili. Evet arkadaşlar, bu video ile size yardımcı olmaya çalıştık. Tekrar hatırlatıyorum, hiçbir şey için geç değil. Emin olun ama emin olun, tamamlayabileceğiniz konu sayısı çok fazla. Sakın hepsini bir bütün şeklinde düşünüp zaten ben bunları yetiştiremem demeyin. Şöyle düşünün, kova zaten bugüne kadar belli bir yere kadar dolmuştu. Şimdi şöyle bir şey var karşınızda. Bugüne kadar doldu ki ileriye dönük çalışanlar da vardır aranızda. Onları bir kenara atacaksınız artık. Dolayısıyla o attığınız kısmın yerine daha önceden çalıştığınız, ki birinci dönem herkes için bitti. Aslında bir kere gördünüz siz bu konuları. İşin içine ne giriyor? Tekrar giriyor. Tekrar ve eksikleri tamamlayarak geri kalan şu zaman diliminde çözeceğiniz soru çeşidi ve sayısını arttırarak Emin olun birkaç adım ileri gidebilirsiniz. Bunu hatırlatıyoruz. Bunu unutmayın diyoruz. Çünkü başarmak aslında çok zor değil. Özellikle bu sene. Sınav kolay olabilir. Dar soru çerçevesinde, konu çerçevesinde kolay olabilir. Kolay olmasının çok iyi olduğunu düşünmüyoruz mantık olarak. Ama şöyle bir durum var. Artık hiç kimsenin bahanesi yok. Konu azaldı, yetiştirebilecek kadar vakit var ve siz de çalışarak bunu tamamlayabilirsiniz diyoruz. Evet, umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Unutmadan hatırlatalım. Eğer abone değilsek destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler.